Bediüzzaman Hazretleri ahir zamanın mahiyetini talebelerine anlatırken, kardeşlerim, bu zamanda öyle dehşetli cereyanlar ve hayat ve cihanı sarsacak hadiseler içinde hadsiz bir metanet, itidal-i dem ve nihayetsiz bir fedakarlık taşımak gerekir diyordu. Ve yine talebelerine gönderdiği mektuplarında aziz, sıddık, metin, sarsılmaz, sebatkar, fedakar, vefadar kardeşlerim diye hitap ediyor ve aynı zamanda hakiki bir nur talebesinin vasıflarını sayıyordu. Zübeyir Gündüzalp tam da Bediüzzaman Hazretleri'nin istediği bir talebeydi. Zaten bunu hakiki fedakar Zübeyir en lüzumlu ve hizmete şiddeti ihtiyacım zamanında buraya imdadıma geldi. Yoksa Isparta'dan o sistemde birisini isteyecektim demek suretiyle bizzat kendisi ifade etmişti. Evet, Zübeyir ağabey hizmet imaniye ve Kur'aniye'de tam bir sadakat timsali, sebatkarlık abidesi, eşsiz bir metanet, emsalsiz bir fedakarlık örneği, muhteşem ve müstesna bir Kur'an fedaisiydi. Davası, hedefi, himmeti, gayesi büyüktü. Bütün küçüklüklerden sıyrılmasını bilmişti. İç dünyasında ve dış dünyasında uğradığı şeytani, insi ve cinni en acımasız hücumlara göğüs germiş, zulme, küfre mağlup olmamıştı. Bir taraftan davası uğrunda meşru lezzetlerini dahi terk eden, dünyanın, menfaatin, makamın, şöhretin, paranın, pulun esiri olmayan, nefsini Kur'an'ın önünde diz çöktüren, şeytana eynel mefer, nereye kaçayım dedirten bir büyük mücahit olmayı başarırken, diğer taraftan dar ağaçlarına, zindanlara, tehditlere ve tehlikelerin her türlüsüne meydan okuyan, papuç bırakmayan bir İslam kahramanıydı. Mahkemelerde haykırdığı şu cümleler başka neyin ifadesi olabilir ki? Milyonlarla insana din, iman, İslamiyet, fazilet dersi veren ve onları dinsizlikten muhafaza eden Kur'an tefsiri Risale-i Nur uğrunda idam edileceksem sehpaya Allah Allah, Ya Resulallah sedalarıyla koşarak gideceğim. Komünizme kapılıp dininden çıkan, ebedi felaketlere yuvarlanan ve vatan haini olarak kurşuna dizdirecek cürümlerden gençleri koruyan Risale-i Nur uğrunda kurşunla öldürüleceksem O kurşunlara çekinmeden göğsümü gereceğim. Üstadım Bediüzzaman için hançerlerle parçalanırsam etrafa sıçrayan kanlarımın Risale-i Nur, Risale-i Nur yazmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Eğer komünistler mürekkep ve kağıdı yok etme imkanını bulsalar da benim gibi birçok gençler ve büyükler fedai olup hakikat hazinesi olan Risale-i Nur'un neşri için mümkün olsa derimizi kağıt, kanımızı mürekkep yaptıracağız. Evet, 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 binler defa evet. Savcı iddianamesinde diyor ki, Said Nursi eserleriyle üniversite gençlerini zehirlemiştir. Biz de buna mukabil deriz ki, eğer Risale-i Nur bir zehirse bizim bu zehirlere tonlarla binlerce kilo ihtiyacımız vardır. Eğer çoklukla olduğu yeri biliyorsa bize tayyarelerle sevk etsin. Biz Risale-i Nur talebeleri iman ve İslamiyet hizmeti uğrunda zalimlerin zulmüne maruz kaldığımız vakit hapishane köşelerinde veya dar ağaçlarında ölmeyi istirahat döşeğindeki ölüme tercih ederiz. Görünüşü hürriyet, hakikati istibdadı mutlak olan bir esaret içinde yaşamaktansa hizmet-i Kur'aniyemizden dolayı zulmen atıldığımız hapishanede şehit olmayı büyük bir lütfu ilahi biliriz. Üstadımızın şiddetli imtihanda sarsılmayan ve dersinden vazgeçmeyen ve yakıcı çorbadan ağızları yandığı halde talebeliğini bırakmayan ve bu kadar tehacüme karşı kuvve-i maneviyesi kırılmayan zatlar dediği kutlu zümrenin birincilerindendi Zübeyir ağabey. Hapishanede türlü işkencelere maruz kaldığı halde of bile dememişti. Zulüm karanlıkları onun gönlündeki ışığı söndürememiş, asla ümitsizliğe teslim olmamıştı. En soğuk kışlarda üşümemiş, en hararetli sıcaklarda terlememişti. Kendisini falakaya yatırarak vuran vicdansızlar bile vur vur diye haykırışından korkarak elleri titrer, vurmayı terk ederlermiş. O karanlık günleri bir arkadaşına anlatırken bir gün gardiyanlar yoruluncaya kadar ayaklarıma vurdular. Ben onların her vuruşunda Allah derdim ve hiçbir acı hissetmezdim demişti. Zübeyir ağabey Risale-i Nur'a ve Üstad-ı Bediüzzaman Hazretlerine sadakat hususunda adeta bir destan yazmıştır. Evet, o sarsılmaz bir sadakat ve sebatkarlık destanıdır. İşte Zübeyir ağabeyin hayatından akılları hayrete ve dehşete düşüren Birkaç hadise. Bediüzzaman Hazretleri ve Nur talebeleri Afyon hapsindedir. Lakin Zübeyir ağabey dışarıdadır ki bu durum ona büyük bir acı yaşatıyordu. Afyon hapsinin etrafında "Ya Rabbi beni üstadımın hizmetine kabul ettir" diye dualar ederek hapse alsınlar diye sürekli dolaşıp durur. Hapishanenin yanına yöresine yaklaşmaya kimsenin cesaret edemediği o dehşetli zamanlarda hıçkırarak, hüngür hüngür ağlayarak Zübeyir ağabey hakimin yanına gider ve der: "Ben nur talebesiyim, beni tutuklayın, hapse girmek istiyorum." Lakin o zamanki hapishane müdürü sırf Zübeyir ağabey acı çeksin diye e, onu tutuklamadı. Zübeyir ağabey nihayet çareyi İnönü'ye telgraf çekmekte buldu ve şu telgrafı çekti. Siz nurcu, nurcu diyorsunuz. Burada devletin resmi memuru var. Burada bir P T T memuru var. Risale-i Nur talebesidir. Hiç kimse ilgilenmiyor. Kendi kendini ihbar ettiği bu telgraf üzerine tutuklanan Zübeyir ağabeyin hapisteki ilk işi ne oldu dersiniz? Şükür secdesi yapmak. Evet, şükür secdesi yapmak. Hapisten salıverilen kişi sevinir. Kuşlar gibi uçarak orayı terk eder. Öyle değil mi? Lakin Zübeyir ağabey için bu durum geçerli değil. Tahliyesine kırk günü olduğu halde hata yapılmak suretiyle tahliye kararı verilen Zübeyir ağabey hemen itiraz eder. Hapishane müdürüne kalan günlerini hesaplatır ve tekrar hapishaneye geri döner. Koğuşuna geldiğinde arkadaşları niye böyle yaptığını sorarlar ve o der ki, üstadım hapisteyken ben nasıl çıkarım? Onun tarifinden aciz kaldığımız sadakatinin mühim sebeplerinden birisi de şüphesiz nesillerin imanını kurtarmak, dinsiz olmaktan korumak arzusudur. Bu hususta söylediği şu söz, hakikatini anlayanların hayatında büyük bir inkılap yapacak mahiyettedir. Aynen şöyle diyor: Teessür ve ızdırap karşısında kalpten bir parça kopsaydı, bir genç dinsiz olmuş haberi karşısında o kalbin atom zerratı adedince paramparça olması lazım gelir.
Zübeyir ağabey iki Nisan bin dokuz yüz yetmiş birde dünyamızı cennete çevirmek için yağan Nisan yağmurlarıyla birlikte toprağa düştü. Makamı âli, mekanı Cennetül Firdevs, hayatı bizlere örnek olsun. Amin.